Lezzet Testi kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Günlük ürün inceleme videolarımızdan anında haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olabilir ve zil simgesine basabilirsiniz. Bugün Domino's'un en yeni ürünlerinden bir tanesiyle karşınızdayım. Domino's Makarnos çıkmış. Ben bunu online olarak sipariş ettim arkadaşlar. Az önce geldi. Sıcak sıcak hatta. Hemen şimdi açacağım. Şöyle alt kısmında bakın, şöyle çok çevirmek istemiyorum. Bir sürü bandı var. Hemen bu bantları açıyorum. Bu makarnoslar arkadaşlar birkaç çeşit. İşte bol peynirlisi var. E, bol malzemelisi var. Böyle sucuklu sosisli falan. Ben hangi çeşidini aldım? Mantarlı ve tavuklu olanını aldım. Çünkü e, çıtır tavuk fingerlar varmış içerisinde. E, mozzarella peyniri varmış. Bu arada bütün makarna çeşitlerinde mozzarella peyniri kullanmışlar. Yine bunda da var mozzarella peyniri. Hatta mayonez var. Mantar var. Çıtır tavuk finger var. Şimdi kapağını açacağım. Oh, görüntü evet fena değil. Sanki böyle üzerine yumurta kırmışlar gibi gözüküyor ama tabii ki de yumurta yok. Evet arkadaşlar, karıştırarak tüketiniz yazdığı için rahatça karıştıracağım. Aa, düdük makarnaymış bu arada. Ve mantarlar da evet gözüktü. Hemen alt kısımda mantarlar yer alıyormuş. Hiç bekletmeden bismillah diyorum ve tadım testine başlıyorum. Hem şöyle bol mozzarellalı kısımdan hem mantarlı hem de şuradan bir parça da tavuk alıyorum ve tadım testine başlıyorum. Arkadaşlar resmen hardal tadı aldım.
Hmm.
Fakat e, aldığım yerde hardal olduğu yazmıyordu. Acaba eksik mi okudum listeyi düşünüyorum ama yok. Yani hardal yazmıyordu, mayonez yazıyordu. Yani resmen hardal tadı aldım. Neden böyle bilmiyorum. Bismillah. Evet arkadaşlar, kamerayı kapatıp bir süre daha tadım testi yaptım. Çünkü en doğru şekilde yorumlama yapmak istiyorum. Şöyle söyleyebilirim ki yani sos olarak işte gerek peyniri gerekse mayonezi miktarı yeterli. Yani bakın işte sosu sosa bulanmayan hiçbir makarna tanesi kalmadı gibi bir şey. Fakat bu makarnayı yerken arkadaşlar ne çıtır tavuğun lezzetini alabildim ne de mantarın tadını alabildim. İkisinin de tadını alamadım. Ama makarnalardan ayıklayıp şu tavuğu tek başına yediğim zaman ancak tadını alabildim. Onun haricinde lezzetini alamadım ya da bana öyle geldi. Bir de bir, birazcık tavuk miktarı az gibi geldi bana. Yani ben bunun üzerine bir on lira daha koyarım. İşte kampanyalı bir orta boy <laughs> Domino's pizza almayı tercih ederim arkadaşlar. Dediğim gibi mantarın hiç tadını alamadım. Bir de o hardal tadı nasıl geldi onu anlamış değilim. Mozzarella peynirini bol miktarda yer yediğinizde tadı hardala mı benziyor acaba diye düşündüm. Bunu da bilenler lütfen yorumlara yazsınlar. Mozzarella peynirinin tadı hardala benziyor mu benzemiyor mu?
Ve benim yorumlarım bu şekilde, çok yani aşık olarak yemedim açıkçası. Bunun diğer çeşitleri de var. İşte bol malzemeli makarnos var. Onda e, sucuk var, sosis var, közlenmiş kapya biberi falan var, zeytin var. Daha böyle pizza malzemeleri var. Bu da çıtır tavuk finger'ın e, daha lezzetli olabileceğini düşündüğüm için almıştım. Bu tavuklu ve mantarlı olan çeşidini. Yani fena değil, yiyorsunuz ama aklınız, aklınızın bir köşesi pizzada kalıyor. Yani diyorsunuz ki ya keşke pizza alsaydım. Ben öyle dedim. Ee, aslında bilmiyorum, diğer makarna çeşitlerinde tabii ki de denemek lazım ama ben buna çok aşık olmadım. Yine de fena değil. Bu arada detayları atlamayalım. Makarnası gayet iyi pişmişti. Hem diri hem yumuşak, yani tam böyle e, mükemmel bir makarna kıvamında geldi. Onu da gerçekten atlamak istemiyorum o detayı. Çünkü hani olabilir ya, çok fazla pişmiş olabilir, daha az pişmiş olabilir. Bu tam kıvamındaydı. Ben şimdi on üzerinden bir değerlendirme yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi çok böyle aşık olarak yemedim. Ee, benim vereceğim puan on üzerinden. Bu arada eğer makarnos denediyseniz sizlerin de şimdi videoyu burada durdurup on üzerinden bir puanlama yapmanızı istiyorum. Böyle karşılıklı e, verdiğimiz puanları paylaşalım. Evet arkadaşlar, artıları var. Eksileri, eksileri daha çok ben lezzet bakımından eksik buldum. Daha doğrusu benim damak tadıma uymadı. Ben çünkü kişisel yorum yapıyorum. Benim damak tadıma uymadı. Onun haricinde e, içindeki tavuk fingerları tek başına yediğinizde evet lezzetli. Ama makarnayla birleştiği zaman tadı kayboluyor. Benim on üzerinden değerlendirmem arkadaşlar. Açık söyleyeyim, altı ile yedi arasında çok kararsızım. altı ile yedi arasında gerçekten kararsızım. Fiyatı da yirmi dört lira doksan dokuz kuruştu. on üzerinden altı puan veriyorum arkadaşlar. Yani fena değil arkadaşlar. Yeni şeyler denemek isteyenleri tavsiye ederim. Yeni tatlar, yeni lezzetler, yeni çeşitler. Sizler de benim gibi denemeyi seviyorsanız e, tavsiye ederim. Ama tabii yanında mutlaka bir salatayla. Bence salatasız tek başına değil. Yanına mutlaka bir salata lazım diye düşünüyorum. Hatta böyle süt mısırlı bir salata. Evet arkadaşlar, istek videolarınızı yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için, damak tadıma güvendiğiniz için tekrar tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.